Hepinize iyi günler arkadaşlar. Bugün telefonu nasıl bozukmuş gibi göstereceğiz, ona bakacağız. Şaka için kullanılabilir. Yeni alınan telefonlar için ben daha önce bir iki arkadaşa yaptım. Cidden hani arkadaşlarım yedi ve cidden benim için komik bir an oldu. Belki siz de yapmak istersiniz diye hani telefonu nasıl bozuk gibi gösteririz onu göstereceğim. Bunun için yapmamız gereken önce geliştirici olmak. Peki nasıl geliştirici olacağız? Her telefonda tabii farklılık gösterebilir ama hemen hemen o aynı yerde bulabiliriz. Sistem deyip telefon hakkında dedikten sonra bakın derleme numarası yazıyor. Sizde hani farklı bir menüde de olabilir ama ismi derleme numarasıdır. Buna 5 kez tıkladıktan sonra size geliştirici olmak için 5, 4, 3 diye sayar. Ben de açtığı için gerekli değil. Siz zaten geliştiricisiniz yazıyor. Siz de en son geliştirici olduğunuz der ve geliştirici olursunuz arkadaşlar. Sonra geri geldiğimizde gelişmiş dediğimde gördüğünüz gibi geliştirici seçenekleri diye bir menü geldi. Normalde olmayan bir menü. Açık şu anda. Bu menü her Android telefonda gelir arkadaşlar. Bunda birçok yapabileceğimiz şey var ama ben direkt hani yavaşlatmamak, direkt görmenin açısından size bozuk gösterme şekillerini göstereyim. Mesela yüzey güncellemelerini göster. Bunu tıkladığınızda arkadaşlar gördüğünüz gibi telefonu her oynattığımızda böyle bir ekran çıkar karşımıza. Ben genelde bunu kullanıyorum. Ne oldu telefona, ekranı gitti tarzında. Gördüğünüz gibi telefon saçma sapan bir renk gelip duruyor. Kapatalım arkadaşlar. Genelde ben bunu kullanıyorum. Çünkü mesela bu var. Yüzey sınırlarını göster. Bu da bozukmuş gibi biraz göstermem var ama diğeri daha güzel. Ben göstereyim dedim. Bu şekilde yaptıktan sonra işte telefona ana menüye dönüyorum. Telefon diyorum bir şey oldu. Kendi kendine saçma sapan bir şeyler yapıyor diyorum. Ve çok güzel yiyorlar arkadaşlar. Denenmiş bir şey. Size de tavsiye etmek istedim. Tekrar kapatmak için de aynı yere gelip bu tiki kapatmanız yeterli. Telefona hiçbir şekilde zararı da yok arkadaşlar. Onun haricinde burada yine farklı şeyleri kendiniz keşfedebilirsiniz. Beğendiğiniz için teşekkür ederiz. Hepinize iyi günler arkadaşlar.